Arkadaşlar, Teknolojik Bilgiler kanalından ben Erdem.
Ben Ege. Bugün sizlere iOS 9.2 inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni iOS sürümü geldi. Arkadaşlar, iPhone 5C inceleyeceğiz. Bildiğiniz benim iPhone 5C'mde ama çok kirleniyor arkadaşlar. Ben kılıfımı takmak zorundayım. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar, yeni özellik olarak şöyle göstereyim size. Mesela şu ikisine gireyim arkadaşlar. Bir dakika, tamam. Ama satıcılara gireyim. Arkadaşlar, böyle bir şey oldu gördüğünüz üzere. Burası yerine buraya geldi. Ben attım ikisini de arkadaşlar gördüğünüz üzere. Sonra iOS 8.3'ten itibaren şöyle bir şey geldi. Müzik diye bir uygulama. Yani biliyorsunuz zaten bunu. Böyle müziklerin ilk 3 ay ücretsizdi ama ben kullanmıyorum. Yani müziklerim var benim arkadaşlar. Sonra buradaki arkadaşlar, burada son aramalar vardı bildiğiniz üzere. Hızlı arama, son arama. Hani şu kişilerden yapıyordunuz. Ama onlar buralara gelmiş. Ama en son aradıklarım gelmiyor benim. Çünkü ben daha çok başkalarını arıyorum ama bunlar gelmiyor. Bir de son kullandığım uygulamalar böyle geliyor. Hani kullanmam gerektiği. Bir de buradan yeni bir özellik olan bu hoşuma gitti ama mesela şeyi arıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hücresel verimi açayım. Bir göstereyim size. Mesela arkadaşlar ne geldi? Google diyelim arkadaşlar. GTA 5 diyelim ya da. Arkadaşlar, buradan direkt arayabiliyorsunuz. Benim internetim biraz yavaş olduğu için buradan direkt geliyorum. Kusura bakmayın, benim internetim biraz yavaş. Burada böyle arkadaşlar geliyor direkt. Bir de arkadaşlar dışarıdan ses geliyor, kusura bakmayın. Dışarıda çekim yapıyoruz. İçeride çekim yapamadık bugün ama iPad Air 2 çekeceğiz yarın. Yarın iPad Air 2'yi çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Ama yine dışarıda çekeceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar ses için. Bir de arkadaşlar yeni bir özellik olan şu geldi. Ayarlara giriyoruz. Şurada pil diye bir şey geldi. Pile giriyoruz. Düşük güç modu var. Bunu alıyorsunuz. İşe yarıyor biraz. İyi kötü işe yarıyor. Ben kullandığım için biliyorum. E-postaları alamıyorsunuz arkadaşlar. Arka planda uygulama yenilemiyorsunuz. Otomatik indirmeler ve görsel efektler azaltılıyor veya kapatılıyor arkadaşlar düşük güç modunda.
Arkadaşlar, bu düşük güç modu Samsung S5 ve S5'ten sonra çıkan modellerde var. Ancak Android sürümü yükseldikçe geldi mi bilmiyorum. Ancak bu düşük güç modu Apple'larda düşük güç modu diye geçiyor. Samsung'larda güç tasarrufu modu diye geçiyor. Aynı şeyleri yaparak güç tasarrufu sağlıyor.
Evet arkadaşlar, böyle bir Samsung'da da bilgi verdik. Arkadaşlar bu arada düşük güç modunu alayım ben çünkü pilim yetmeyecek.
Sonra arkadaşlar bir de şu gizlilik diye bir şey var. Pardon, parola diye bir şey var. Evet arkadaşlar, o yeni şeylerden birisi de şöyle. Mesela ben parolamı buraya giriyorum. Parolayı değiştir diyorum. Eski parolamı giriyorum. Pardon, yanlış girdim. Eski parolamı giriyorum. Parola seçenekleri diye bir şey geliyor arkadaşlar. Böyle yeni özellikler geldi. Kod, sayısal kod. Mesela şunu bir deneyelim. Arkadaşlar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı falan filan yazıyorsunuz arkadaşlar, oluyor. Ya da arkadaşlar diğerlerini de göstereyim size parola seçenekleri. Buraya da arkadaşlar işte böyle şeyler giriyorsunuz. Oluyor. Ya da parolayı değiştir diyelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son olarak özel sayısal kod var arkadaşlar. Buraya da istediğiniz kadar numara giriyorsunuz. Daha güvenli oluyor ama ben onları kullanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonra iOS 9.2 ile gelen güncellemelerden birisi ama bu iPhone'larda yok benim bildiğim kadarıyla. iPad Air 2 yani de dediğim gibi göstereceğimiz gibi mesela Facebook'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle şeyler geliyor. Ne bileyim Facebook'tur, rehberdir, Happy Wheels'tı, bir şeydi, bir şeydi. Arkadaşlar uygulamalar geliyor. Arkadaşlar sonra başka da gösterdiğim gibi bu özellikler var. Kamera, galeri, fotoğrafları giriyoruz arkadaşlar. Böyle şeyler oldu. Ben yapmadım bunları. Film rulosu, foto yayınım, selfie'ler, videolar, ekran resimleri, bu gizli fotoğraflar falan var arkadaşlar. Bunu ben yanlışlıkla yaptım. Silemiyorum da. Sonra bunlar bilgisayardan aktardım. Retrica, Instagram falan filan arkadaşlar. Sonra yeni bir şeyden sonra paylaşılan diye bir şey var arkadaşlar. Ben iPad'imden paylaştım bunları. Bunu iPad ile çekmiştim işte arkadaşlar. Bunu iCloud'la paylaşıyoruz arkadaşlar. İsterseniz videoyu izleyelim. İnternete bağlı olmadığı için arkadaşlar izletmiyor. Kusura bakmayın. İnternetim yavaş olduğu için. Bir dakika, açıldı mı? Arkadaşlar yok, izletmiyor. Kusura bakmayın. Başka özellik olarak yeni duvar kağıtları geldi. Şöyle göstereyim. Hareketsiz olarak bir sürü böyle duvar kağıdı geldi. Bir de hareketli olarak yeni gelmedi. Eskiler silinmiş hareketsiz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir de Siri'de değişiklik oldu. Bakın şöyle göstereyim. Siri'nin böyle şeyleri renkli oldu gördüğünüz üzere. Ve zaten ben demiştim Türkçe Siri'de geyik videomuzu izlediyseniz gördüğünüz üzere böyle renkli oldu. Ama hani daha etkili şey iyi oldu, Siri iyileştirdi. Başka da artık arkadaşlar o kadar özellik var. Benim bildiğim kadarıyla daha da yok. Bir de arkadaşlar şu Apple Watch yazısı Watch oldu.
Vardı zaten ama bir de arkadaşlar başka da bir şey yok. Bir de hani şu notlar, ay notlar diyorum pardon arkadaşlar. Bir de bu hani takvim makvim mesajlar falan, bu yazı biraz inceleştirildi fark ettiyseniz. Daha güzel oldu bence. Takvimde şöyle şeyler oldu. Var mıydı hatırlamıyorum pek arkadaşlar ama mesela 14 Ekim Hicri yılbaşı diyorlar. Tatil günleri. Gerçi ya 14 Ekim tatilini pek bilmiyorum da. İşte öyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Yarın iPad Air 2 videosu gelebilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.